Klima e, içinde mevcut bulunan e, soğutucu gazını e, dış e, kompresörde, dış ünitede belli e, işlemlerden geçirerek e, iç üniteye, e, size üfleyen e, bölüm olan iç üniteye gönderir. Burada ortamın havasını, mevcut ortamın havasını klima üzerinden alarak ısı alışverişi yapa, e, sağlar ve e, ortama e, soğuk hava e, fanlardan bize üfler. Bu üfleme yaparken soğuk havada, özellikle soğuk üfletirken e, muhakkak ve muhakkak e, yukarıya doğru e, bakması kanatlarımızın gerekiyor. İnsan üzerine üflemesi zararlıdır çünkü. İnverter motora sahip olan klimaları e, satın aldığımız takdirde e, ortamımızı soğuturken çok daha düşük elektrik yakacağız. İnverter motora sahip klimaların zaten hepsi A sınıfı e, kaliteli, verimli elektriğe sahiptirler. Bunun yanı sıra dört yüz on gazlıdırlar. dört yüz on gazlı olmaları çok önemli. Doğa dostu, çevreci bir gaza sahip klimamız olur ve e, işletmede gönül rahatlığıyla e, hep kullanıma açık olur.